Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? PPK toplantısından çıkan faiz kararını nasıl buldunuz? Özellikle borsadaki karşılığını nasıl buldunuz? Borsamız şu an yükselmeye devam ediyor. Daha öncesinden şu Gıpta'daki sabah saatlerinde iğne attığını hatırlatalım. Tavan bozma durumu oldu. Alış geldi. Tekrar tavana kilitledi arkadaşlar. Gıpta Kırtasiye 6. tavanını yapıyor şu an. BIST 100 endeksimiz de faiz kararından sonra 5 puan artan faiz kararından sonra tekrar yükselişe geçti arkadaşlar. Şu 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine atacak gibi duruyoruz. Bu arada arkadaşlar biz DMR Gıda yani Simit Sarayı'na başvurumuzu yaptık. Ne kadar başvuru yaptık? Bundan bahsedeceğiz. Hani biz ne demiştik size? Yedek akçemizle, bulunan yedek akçemizle başvurunuzu yapın. Nasıl olsa iade oluyor demiştik arkadaşlar. Biz 1000 TL'lik başvurumuzu yaptık. Daha önce 2000 TL demiştik ama biraz abartmışız, bunu kendimiz de kabul ediyoruz. 100 lot 1000 TL Simit Sarayı'na biz başvurumuzu gerçekleştirdik. Tekrar hatırlatalım. 21-22 Eylül bugün ve yarın sabah 9 akşam 5 saatler arasında 40 milyon lot dağıtım için siz de başvurunuzu yapın arkadaşlar, gecikmeyin. 10 lira 24 kuruş. 2 milyon kişi katılırsa 200 TL'lik bir başvuru yeterli oluyor, 20 lot. 3,5 milyon kişi katılırsa sadece ama sadece 122 TL'lik başvuru yeterli oluyor arkadaşlar. Biz dediğimiz gibi hani affedersiniz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım dedik. 1000 TL'lik başvurumuzu yaptık. Ne kadar fazla düşerse o kadar iyi dedik. İş Bankası'ndan güvenlik bilgileri önemli değil. Bakalım arkadaşlar nasıl bir dağıtım olacak? Kaç kişi başvuru yapacak? Bakalım kaç lot düşecek? Yani biz Simit Sarayı her ne kadar kötü konuşulsa da aynı Reeder teknoloji gibi fazla başvurunun olacağını düşünüyoruz. Az lot düşecek. 1000 TL'yi boşuna atmış olacağız ama olsun. Nasıl olsa en geç pazartesi günü iade ediliyor. Siz başvuru yaptınız mı arkadaşlar? Yorumlarda paylaşın bakalım. Tekrar görüşürüz. Biz buradayız.